Bu videoda hayatınızda görmediğiniz garip yataklara bakacağız. Bunun gibi ya da şunun gibi. Bunlara bakmadan önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hmm, öncelikle benim fotoğrafı anlamam lazım ki ben size bunu anlatabileyim. Şimdi yatak var, kapan gibi, yani böyle kuş avlanan falan kapanlara benziyor. Bunun altına bir tane yem koyacaksın. Ondan sonra o yem alınırken o dal düşecek, üzerindeki şey kapanacak üstüne. Da bunun yatak olarak versiyonu neden var? Yani ben neden bir kapanın içerisinde yatıyorum ya? Şunun içinde yatmak ister miydiniz? Sen de gör. Sandviç şeklinde yatak yapmışlar. Peynir var, e, domates var, üstte yeşilli bir şey var. Onun ne olduğunu anlamadım. Benim şimdi merak ettiğim şey şu: biz bu yatağın üstüne mi yatacağız, içine mi yatacağız? Abi yatak sandviçse benim bunun içine yatmam gerekiyor. Böyle yapsaydınız bence daha mantıklı olurdu ya. Böyle yorganı örttüğüm zaman tam bir sandviç olacaktım. Altımda domates kalacaktı falan. Güzel olurdu. Bu galiba dünyanın en rahatsız yatağı ya. Ayrıca da dünyanın en rahatsız odası. Arkada arkada dolap var, alüminyum. Yanda komodin var, alüminyum. Yatak başlığıyla beraber her şey alüminyum. Şunda yattığınızı bir düşünün. Döndüğünüz anda hışır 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 o seslerden uyuyamazsın. Sen uyuyor olsan bile bütün binayı ayağa kaldırırsın o hışırtıdan. Bir de o alüminyumun böyle gıcık edici bir hışırtısı var. Keskin keskin. Bence şu ana kadar en rahat görünen yataklardan birisi. Topları birleştirmişler, yatak yapmışlar ama hani bu toplar yumuşak mı acaba? İçinde hava mı var yoksa içi dolu dolu toplar mı bunlar bilmiyorum. Ama rahat duruyor yani, o toplar böyle vücudunun kalıbını alıyorsa güzel. Ben bunun fiyatını merak ettim ya. Kaç? on üç bin dokuz yüz elli dolar mı? Ben bu fiyatı bilmiyorum. Böyle bir fiyat yok. Abi alt tarafı üç beş tane top vardı yani, onları birleştirdiniz, yatak yaptınız. Ne ara on üç bin dokuz yüz elli dolar oldu ya bu? İlginç yani. Zenginim demeden zengin olduğunu belli et yatağı oldu bu. Bence herkesin evinde olması gereken bir yatak. Şimdi normalde baktığınız zaman yatak ama bir tehlike anında böyle içine kapanıyor. Siz alta düşüyorsunuz. Ondan sonra altta yaşam alanı var. İşte su var, yiyecek falan var. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Durduk yere kapanırsa o dert işte. Yani hani böyle deprem anında ya da ne bileyim doğal afette falan kapanması iyi olur. Ama diyelim ki yanınızda bir kişi daha yatıyor. O tuvalete kalktı diye o sensör bir şey algılayıp kapanırsa gece gece o sıkıntı. Çocuklar için kocaman kitap şeklinde bir yatak yapmışlar. Bence bu da hani zenginim demeden zengin olduğunu belli edecek bir yatak. Çünkü yani çok büyük. Aşırı büyük bir yatak yani, hani benim odanın iki katı falan bu yatak. Acaba çocuklar bununla kitap okumayı sever mi?
Acaba çocuklar bununla kitap okumayı sever.
Mantıken öyle bir şeyi amaçlamışlardır da acaba gerçek olur mu o? Şuna bir puan verir misiniz? on üzerinden puanınız kaç? Benim on üzerinden iki falan yani hani. Benim yatağım beş ise bu iki. Patates kızartması şeklinde yatağı ben ne yapabilirim ya? Hani o güzel görünen bir yatakta değil ki yani. Ben patates kızartması bağımlısıyım yatağımı şimdi. Ya da ben sağlıklı değilim yatağa çünkü patates kızartması sağlıklı bir şey değil. Bu yatağa puanım iki. Bundan sonra sizden de puan istiyorum. Ben de puan vereceğim hepsine. Dediğim gibi bu iki.
Buzlardan yatak yapmışlar. İşte yazın ihtiyacımız olan yatak bu. Ben yazları bunda uyumak istiyorum ya. Klima falan yetmiyor abi. Bana böyle bir yatak lazım işte. Şunun güzelliğine bakın. Her yeri buz. Hatta oda da buz. Yalnız şurada iki tane abla var, böyle sana bakıyorlar. Onu çok beğenmedim. Ama o buzlu yatakları istiyorum ya. Kışın bunlara puanım bir, yazın bunlara puanım on. Oh, insanın içi serinliyor ya şu fotoğrafa bakınca. Dışarısının kırk beş derece olduğunu düşünün bir Ağustos ayında. Şunda yatarım ya. Öyle de bir yatarım ki yani üç gün uyurum bunda. Ben bu yatağın tam olarak neye yaradığını anlamadım. Yatakta uyunabilecek tek yer şurası. Ondan sonrası ne işe yarıyor? Hani ben sadece şurada yatacaksam şu etrafındaki o dönmeli kaydıraklı yerlere ne gerek var? Hadi belki bir kişi de şuraya yatar. Şöyle hafif dikine de ayaklarını uzatır. Ondan sonra şuralar komple boş yani. Kuş yuvası içerisindeki yumurtalar şeklinde yatak yapmışlar. Yani uyumak için değil de böyle üzerinde takılmak için bence güzel olur. Bunu alacaksın, salonun ortasına koyacaksın. Dev ekran televizyonu açacaksın. PlayStation'da bağlayacaksın. Yanına da kankanı alacaksın. Ondan sonra sabaha kadar oyun oynayacaksın. Orada rahat ama uyuma falan bunda olmaz yani. Bahçeli bir evim olursa alınacaklar listesinde ilk sırada bu var. Zaten listeyi de şu an yeni uydurdum. Bir tane eşya var, o da bu. Bahçeli evindesin. Şöyle çimenlerin üzerinde yatıyorsun. Güzel de bir hamağın var ama bu güzel hayali baltalayan bir şey var. Sivrisinekler. İşte onlardan kurtulmak için müthiş bir şey yapmışlar abi. Ben çok beğendim. Oh, mis gibi etrafını kapat şöyle. Oh, tüllerle sinek minek de gelemez, böcek de gelemez. Mis gibi sabaha kadar uyursun ya. Normalde ben dışarıda uyumayı severim. Böyle çimenlikli bir ortamda, sıcak havada falan dışarıda uyunur. Ama niye uyumuyoruz? Sivrisinekler yüzünden uyumuyoruz. Bu arada geçenki sivrisinek taklidim bayağı beğenilmiş. Insta'da nereye baksam kendimi görüyorum ya. Herkes beni paylaşmış. O zaman onun şerefine bir kere daha yapıyorum. Videoya devam etmeden önce eğer şu ana kadar beni hala Instagram'dan takip etmediysen hemen şimdi videoyu durdur. Ekranda görünen Instagram'ıma git, oradan beni takip et. Dışarıdan baktığınız zaman bir araba ama içeriden baktığınız zaman bebek yatağı. Yani bu da aslında çok zengin itemi ya. Abi bebek için biz bunu nasıl alabiliriz yani? <laughs> Bir araba fiyatı vardır bunda ya. Onun yerine o arabanın gerçeğini alayım, bebek onun içinde uyusun. Bence daha mantıklı. Yin yanglı yatak yapmışlar ama şimdi burada bir sıkıntı var. Herkes böyle sabit bir şekilde yatarsa güzel. Hani o sırt bölgesinin ağrımasını falan konuşmuyorum bile de. Böyle yatarsan güzel, hareketsiz ama hareket ettiğin zaman ya yuvarlanmaya başlarsak? Yani ben ayaklarımı bir anda kaldırdım ya da ne bileyim yataktan bir anda kalktım böyle. Orada ya yuvarlanırsak? Onun dışında zaten şuradaki o belin kırılması muhabbetini hiç açmıyorum. Ayrıca bu yatağı sanki bu abi tasarlamış gibi ya. Çok gururla bakıyor. Hani fikrin tutacağını çok düşünerek bakıyor.
Bu bayağı güzelmiş yani. Ben buna on üzerinden dokuz puan veririm. Hamburger yatak işte abi, hamburger ya da tost olacaksa böyle olacaksın. Onun içine girmen lazım. Üstüne yattığın zaman mantığı olmuyor. Üstte kocaman bir hamburger ekmeği gibi bir yastık var galiba. Bir de burada bizim yorganımız şu sarı oluyor. Gerçi şu yeşil de yorgan olabilir. Ben bunu bayağı beğendim ama koyacak yer yok ya.
Ben bunu bayağı beğendim ama koyacak yer yok ya.
Ayrıca da çok saçma bir harcama olur yani. Ben şimdi gitsem anneme desem ki anne ben yatak almaya gidiyorum. Ondan sonra annem gelse şu yatağı görse diyecek ki yani hani sen yatak almaya gidiyorum dedin. yirmi yedi yaşında adamsın, ala ala bunu mu aldın? Ben bu yataktan istiyorum. Bu yatağa puanım on üzerinden on beş. Yatak havada duruyor ama zincirle falan bağlanmış değil. Manyetik bir şekilde havada duruyor. Şu etrafındaki dört zincir de sağa sola gitmesini engellemek için. Onun dışında yatak havada duruyor ya. Yani aslında şu zincirleri de bağlamasanız havada uçan bir yatağınız var. Aşırı güzel de bu kaç paradır kim bilir ya. Bir de bunu özel olarak yaptırmak lazım. Yani yatak odasının yerini kazdıracaksın. Oraya manyetikleri ekleyeceksin. Sonra yatağı alacaksın falan. Kuş şeklinde bir yatak. Bana biraz korkunç gelmedi değil. Yani ayakları falan, o kafası. Şu ayaklara baksanıza ya. Hani ben yatağımda böyle bir ayak istemiyorum <laughs> abi. Ayrıca şöyle bir kafa da istemiyorum. Bence böyle bir yatak tasarımına hiç gerek yoktu. Klostrofobik hissettiriyor. Yani o üstü kapalı ya, ben hoşlanmıyorum ondan. Şimdi burada yine karma karışık bir yatak var. Merdivenlerle çıktığınız, sanki hani tahta çıkar gibi çıkıyorsun böyle. Törenle falan geliyorsun herhalde. Ondan yatıyorsun orada, ondan sonra törenle geri iniyorsun. Abi yatağa giderken ben neden ekstradan bir, iki, üç, dört, beş merdiven çıkıyorum ya? Çok saçma değil mi? Odanın içerisinde yatağa yatabilmek için beş tane merdiven çıkman lazım. Paşa torunu herhalde, ben anlamadım. Bunu da gördük artık, yani bu tarzda bir şey görmedik de demeyiz. Varil içerisinde yatak. Kocaman varil yapıp içine yatak koyma fikri kimden çıktı? Ben neden varilin içinde uyuyorum ya? Varil yatakta uyumak istiyorsan like'la. Bu yatağa da puanım dört. Fark ettiyseniz benim puanım da bol. Fazla fazla veriyorum. Vazgeçtim. üç. Puanım üç. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok garip yataklara baktık. Sizce en garibi hangisiydi? Yorumlara bekliyorum. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Diğer kanallara da acilen hepinizi bekliyoruz. Hemen şimdi şu videolarımı izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.